Muhterem dostlarım, her ne kadar bundan önce kurban konulu 4 tane video çekip kurbanın bir ibadet olmadığı, Kur'an'da bugünkü manada kurban diye bir şeyin hiç yer almadığı, kurban anlamı verilerek tercüme edilen kelimelerin hiçbirinin bugünkü manada kurban anlamı taşımadığı, Allah'a yaklaşmak için illaki hayvan kesmek gerekmediği gibi konuları açıklamaya çalışmıştım. Ancak Kurban Bayramı denilen ve tamamen adete dönüştürülerek kutlanan kültürel etkinlik nedeniyle bu videomu da çekme ihtiyacı hissettim. Bu videomun konusu Allah'ın Kur'an'da Hac suresinin 37. ayetinde bahsettiği Allah'a ulaşacak olan takva ne demektir? Bu ayette anlatılmak istenen nedir? Dediğim gibi tamamen adete dönüştürüldüğü için kültürel bir etkinlik haline gelen Kurban Bayramı geldi ya, sosyal medyada ve özelden gelen mesajlarda çok sayıda insan bu ayeti kullanarak toplumsal bir mesaj vermeye başladı. Hangi ayetten bahsediyorum? Şu ayetten bahsediyorum. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sizin takvanız, yani Allah'a karşı sorumluluk bilincine sahip olmanız, ona karşı esas duruşunuz ve ona karşı gelmekten sakınma duygunuz ulaşır. Böylece onları sizin hizmetinize verdi ki size doğru yolu gösterdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız, iyilik edenleri müjdele. Hac suresinin 22. ayeti. Bu ayeti okuyunca Rahman'ın tüm ayetlerine karşı takındığımız tavrı takınıyor ve amenna ve saddakna diyoruz. Yani başım gözüm üstüne. Ancak ben bu ayeti her okuyuşumda acaba Rabbimiz burada neyi kastediyor, bize ne anlatmak istiyor demekten kendimi alamıyorum. Ben bu ayeti, içinde yer aldığı ayetler grubunu, Hac suresini, bu ayetin içinde yer aldığı Hac suresini, Kur'an'ın genelini, indiği ortamı ve iniş sebebini göz önünde bulundurarak düşündüğümde aslında hiç de bize anlatıldığı gibi bir mana taşımadığını görüyorum. Bu ayeti gündeme getirenler kurban kesilirken et ya da dünyalık başka bir beklenti içine girmemek gerektiğini ve kurbanı sadece Allah rızası için kesmek gerektiğini düşünerek ve düşündürerek hatırlatma yapmaktalar ve bir mesaj vermeye çalışmaktalar. Oysa ben bu ayetin hiç de böyle bir mana bildirmediğini, böyle bir anlam taşımadığını, Bu ayetin maksadının kurban kesmek olmadığını, tam tersine sadece hayvan kesmek suretiyle Allah'a yakınlaşmanın mümkün olmayacağını vurguladığını anlıyorum. Ben burada sadece hayvan kesmek ve bunun adına kurban demek suretiyle Allah'a yakın olacağınızı zannediyorsanız aldanıyorsunuz. Her ne yaparsanız yapın, İster hayvan kesip etlerini dağıtın, ister hayvan kesmeyin ve etini dağıtmayın. Hayvanın derisini ister bir dernek veya cemaate bağışlayın, isterseniz mahallenizin camiine bağışlayın. İsterseniz Yahudiler gibi ateşe atıp yakın. Allah katında bunların hiçbir önemi yoktur. Allah katında önemli olan sizin Allah'a karşı taşımanız gereken sorumluluk bilincine sahip olmanız ve sadece hayvan keserken değil, hayatınızın her anında yemek yerken, su içerken, ayakkabınızı bağlarken, alışveriş yaparken, tarlada veya iş yerinizde çalışırken, bir işe başlarken veya bir işi bitirdiğinizde, insanlar ile ilişki kurarken, trafikte araba kullanırken veya yaya olarak giderken, komşuluk yaparken vesaire. Uzatmak istemiyorum artık, bundan sonrasını siz anlarsınız. Ona karşı esas duruşunuzu bozmadan kulluk vazifenizi yerine getirmenizdir. Çünkü siz her an yaratıcınıza ve onun yarattıklarına karşı sorumlusunuz vurgusunun yapıldığını düşünüyorum. Yani bundan önceki videolarımda anlattığım gibi bu ayetin de kurban kesmekle veya kurban keserken sadece Allah rızasını gözetmekle, etini ve derisini dağıtmakla bir alakası yoktur. Hac suresindeki bu okuduğumuz 37. ayet tek başına değil de bağlı olduğu pasaj ile birlikte okunursa aslında burada Allah'ın Kur'an'ın genelinde olduğu gibi insanlara verdiği hayvan nimetinden bahsettiği görülecektir ki bu ayetin içinde de geçmişti. Burada cahiliye insanlarının hayvan keserken Allah'tan başka varlıklar adına kesmelerine karşılık Müslümanların Allah'ın adını zikrederek, yani onu anarak kesmeleri istenmektedir. Bunun kurban ile hiçbir alakası yoktur. Yani hac ibadeti esnasında olmasa bile kesilen hayvanlar Allah'ın adına, onun adı anılarak kesilmelidir. Bu ayetlerde anlatılmak istenen şahsi kanaatime göre budur. Buradan hareketle Hac suresindeki ilgili ayetler üzerinden her ne yaparsanız yapın ama yaptığınız işi takva bilinci ile yapın mesajı verildiği görülecektir. Ancak Kur'an'da bugün bizim kurban dediğimiz uygulamayı açıkça bulamayan rivayet kültürü mensuplarının rivayetlerden ve onlara istinaden ortaya koyulan içtihatlardan yola çıkıp kurbanla ilgisini kurdukları hedi, nüsuk ya da mensek, zebh ya da zebiha, budun, nahır, behimetül en'am gibi Kur'an kavramlarının ve edha gibi sözlükten anlamını çıkardıkları kelimelerin tamamına yine sözlük anlamından hareketle kurban manası vererek olmayan bir şeyi varmış gibi kabul ediyorlar ve böyle kabul etmemizi istiyorlar. Bundan önceki videolarımda Kur'an'da kurban anlamı verilerek tercüme edilen kelimeler başlıklı bir videom vardı hatırlarsanız. Orada bunu izah etmiştim. Oysa yine o videolarımda da anlattığım gibi bu kelimelerin geçtiği hiçbir yerde kendilerinin iddiasıyla Allah'a yaklaşmak ve yakın olmak anlamında kurban manası asla yoktur. Eğer öyle olsaydı Allah bizzat kendisi kurban kelimesini kullanmaz mıydı? Allah kesilen hayvanlar için kurban değil de yukarıda saydığımız isimleri kullanıyorsa bununla kurbanı kastetmediğini açıklamış olmuyor mu? Eğer mesele Allah'a yakınlaşmak ise bu sadece hayvan kesmek ve bunun adına ben öyle istiyorum diye kurban demekle mümkün olabilir mi? Allah'a yakın olmak için başka şeyler yapılamaz mı? Ya da Allah'ın başka emirlerini yerine getirenler ve yasaklarından kaçınanlar Allah'a değil de başka birine, başka birilerine mi yakın olmaktadırlar? Bütün bunları daha önceki videolarımda yine anlatmıştım. Son olarak şunu söyleyip konuyu uzatmadan kapatmak istiyorum. Bazıları Hazreti Nebi-i Muhterem Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın hacca gitmese de kurban kestiğini söylüyorlar ve bu söylem üzerinden bize karşı geliyorlar. Oysa Allah Resulü'nün kestiği o hayvanlar da kurban mantığı ile kesilmiş değillerdir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zaten Zilhicce ayının 10, 11 ve 12. günlerinde yemek, beslenmek ve muhtaçlara dağıtmak için hayvan kestiği gibi sair günlerde de yine yemek, beslenmek ve muhtaçlara dağıtmak için hayvan kesiyordu ki. Sadece o değil, o dönemde yaşayan insanların tamamı da beslenmek ve dağıtmak maksadıyla hayvan keserdi. Etinden, sütünden ve yününden istifade edilmesi için yaratılan bu hayvanlar yılın her gününde kesilip etleri zaten yenmekteydi. Bu o zamanki günlük hayatın kaçınılmaz bir parçasıydı. İslam sadece kesilen bu hayvanların Allah'ın adı anılarak kesilmesini istemiştir. Hepsi bu kadar basittir. Yani sizin anlayacağınız kurban ne Mehmet okuyan hocanın dediği gibi farzdır, ne Hanefilerin dediği gibi vaciptir, ne de diğer üç mezhebin dediği gibi sünnettir. Basit bir beslenme işlemine ilahi bir mana yükleyip bunun ibadet olduğu sonucunu çıkarmaktan başka bir şey değildir. Elbette bunlar benim görüşümdür. Kimse katılmak zorunda değildir. Bunu sık sık söylüyorum. Benim bu okuduğum ayetlerden anladığım mana budur diyorum.
Ayrıca bu konuda söylenecek daha çok şey olduğunu da hatırlatmak istiyorum ancak çok fazla uzatmayı da gereksiz görüyorum. Gerekirse başka videolarla yine konuyu devam ettirir ve açıklamaya gayret ederim. Buna rağmen yine de çok tepki çekeceğimi biliyorum. Öyleyse Allah ile olun, Allah'a yakın olun, Allah'a emanet olun.